Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videodan hepinize selamlar. Bugün yine 105 ile birlikteyiz. 105 artıyla. Rüzgarlı bir gündeyiz. Sesim pek iyi çıkmayabilir. Öyle tahmin ediyorum yani. Şimdi burası tarlamızın üst başı, çıktığı yer. Şöyle şurası da alt başı. Alt tarafa doğru biraz gidelim. Rüzgar arkamızdan esiyor. Aşağı indiğimizde belki biraz azalabilir. Burası geçen yıl mısır olan bir tarla. Şöyle kökleri görelim. Pullukla sürülmüş. Sonrasında bir işlem yapılmamış. Şu anda patlatma çekiyoruz ya da çizel çekiyoruz diyebiliriz. Dokuzlu çizel var traktörün arkasında. Bu şekilde bir sürüm yapıyor. Belli bir mesafeye kadar batıyor. Sonrasında altındaki sert tabakaya denk geldiğinde daha aşağı gitmiyor. Ekimden önce bir kere daha çekmeyi düşünüyorlar. Orada yan çekilip daha aşağı salınabilir. Burasının toprağı kızıla yakın bir rengi var. Şöyle bakacak olursak üstü kurumuş şekilde böyle toz gibi olmuş. Ama bakın oraya indiğimizde nem var yani toprakta. Alta indiğimizde de şöyle şurada gösterebiliriz mesela bu. Bakın.
Altı yaş yani tarlanın. Bu şekilde havalandırıp üstündeki bu kaba otu kökünü kopartmayı amaçladık. Yarın, yani önümüzdeki gün hafif bir yağmur geçişi gösteriyor. O yağmur geçişi olduktan sonra işte ekim zamanı geldiğinde yer hazırlanıp fasulye ekilecekmiş. Bazen şasenin olduğu yere mısır saplarını topluyor. Yani böyle karşıdan bakınca hafif batıyormuş gibi, tam salmıyormuş gibi duruyor ama altı yaş olan bir tarlada yukarı doğru vuruyor toprağa. Mısırın altta bıraktığı sert tabakaya geldiğinde traktörü bayağı zorluyor. İşlenen yere bakarsak da bakın şöyle ayağa gömülüyor insan. Yani bayağı kabarık burası. Üzerine bir tırmık ya da iki tırmık çekilerek direkt ekimi hazır hale getirilebilir. Ekileceği zaman artık onun şartlarına göre bakacağız.
Rüzgar bayağı çoğaldı. Bu şartlarda pek video çekim işinin hoş olacağını düşünmüyorum. Şurada geçen sene pulluktan kalma bir çizi var. Bu 105'in pulluklarının bıraktığı bir çizi şöyle. Gösterebiliyoruz mu bilmiyorum.
Bugünlük işimiz bu şekilde. Fazla uzatmadan bugünlük videomuzun sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. İyi günler.